Bu Pepe'nin son şansı olabilir. Yanlış duymadınız, Pepe Coin buradaki destek seviyesini kaybederse çok büyük bir düşüşe uğrayabilir. Bugün sizlerle Pepe ve Bitcoin'in e, detaylı analizini yapacağımı söyleyebilirim. Bunların hepsini öğrenmek istiyorsanız arkanıza yaslanın, videonun keyfini çıkarın. Herkese selam, tekrar hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Dostlarım, kanalımıza abone olup çanları açarak bütün güncellemelerden en hızlı haberdar olabilirsiniz. Hadi videoya geçelim artık. Sizlere geçen videomda meme coinleri trade etmek, meme coinlerden para kazanmaya çalışmak aslında gerçekten güzel para kaybetme yollarıdır diye bahsetmiştim sizlere. Bunun hakkında özel bir bölüm gelebilir. O yüzden e, kanalın bildirimlerini açmayı unutmayın. Evet, öncelikle dört saatlik grafikte Bitcoin'le başlamak istiyorum sizlerle. Bitcoin buradaki e, kama formasyonu aşağı yönlü kırarak yüzde dörtlük bir değer kaybına uğradı. Ancak Market Spotter burada kamanın içerisindeyken bizlere bir zaten short pozisyon sinyali vermişti. O zamandan bir Bitcoin fiyatı yüzde yedilik bir düşüş var. Ancak benim Bitcoin'den beklentim yirmi yedi bin seviyesindeki buradaki destek seviyesine kadar gerilemesi aslında. Evet, haftalık grafiğe de geçersek Bitcoin'in burada iki yüz haftalık hareketli ortalamanın hala üstünde olduğunu görüyoruz. Bu iyi bir haber olsa da gitgide iki yüz haftalık hareketli ortalamaya yaklaştığımızı söyleyebilirim sizlere Bitcoin'de. Ee, gerçekten bu beni rahatsız eden bir durum. Çünkü iki yüz haftalık hareketli ortalama altına düştüğümüzde Bitcoin'de bu gerçekten ayısal bir haber ve ayı markette tekrar girdiğimizi bile gösterebilir aslında. Evet, haftalık grafikte de M A C D'ye baktığımda aslında M A C D mumları iyi gözükse de M A C D'de aslında ayısal bir kesim yaklaşıyor olabilir. M A C D'de yaşanacak ayısal bir kesim kesinlikle kötü bir haber Bitcoin için, özellikle haftalık grafikte. Bitcoin en son haftalık grafikte M A C D'de böyle bir kesim yaşadığında Bitcoin'in fiyatı altmış bin dolar civarlarındaydı. Sonra zaten girdiğimiz ayı marketini hepimiz biliyoruz. Evet, iki yüz haftalık hareketli ortalamanın beni korkuttuğunu söyledim. Ancak bugünlük bu kadar Bitcoin yeter. Artık biraz da Pepe Coin'den bahsetmek istiyorum. Elinizde eğer Pepe Coin tutuyorsanız veya sürekli Pepe trade diyorsanız kesinlikle bu söylediklerime kulak vermeniz lazım. Pepe'nin şu anda güçlü bir destek seviyesiyle karşı karşıya olduğunu söyleyebilirim. Ancak Pepe burayı kaybederse kesinlikle korkunç şeyler yaşanır Pepe'de. Pepe eğer buradaki destek seviyesini kaybederse bir sonraki durağın altındaki sarı trend çizgisi olduğunu düşünüyorum. Buradaki eskiden direnç olarak kullandı, şimdi destek olarak kullanacağı sarı destek seviyesi, e, yaklaşık olarak yüzde otuzluk bir değer kaybına eşit. Pepe'de yaklaşık olarak yüzde otuz fiyatta bir düşüş yaşayacak oraya gidene kadar yani. Ancak Pepe zaten bir meme coin olduğu için Pepe buradaki destek seviyesini kaybettiğinde insanların birçoğu inanın bana ellerindeki Pepe'yi çıkarmak isteyecektir. Pepe Binance'te listelendikten sonra yaptığı peak noktasından beri şu anda zaten yüzde altmışlık bir düşüş içerisinde. Yani bu kesinlikle iyi gözükmüyor açıkçası. Evet, şimdi sizlere Pepe hakkında göstermek istediğim bir şey var. Buradaki size aslında şu anda cüzdanlarında Pepe olan, e, cüzdan sayısını gösteriyor. Şu anda yüz binin üzerinde. Bu yaklaşık olarak sıfırdan yüz bine gerçekten hızlı bir şekilde gelse de yüz sekiz bin seviyesinde artık plotalaşmaya başladı. Yani daha da fazla ileriye gidemedi aslında, e, Pepe sahibi olan insanlar da. E, şu anda hatta yüz sekiz binden yüz altı bine kadar düşmüş durumda. Bu da yavaş yavaş artık Pepe sahibi olan insanların ellerindeki Pepe'leri çıkarmaya başladıkları anlamına geldiğini söyleyebilirim.
Ben birkaç gün içerisinde bu sayının yüz beş bin seviyesinin altına düşmesini bekliyorum açıkçası. Belki yüz bin seviyelerini bile görebilir. Kesinlikle insanlar ellerinden çıkartıyor artık diyebilirim. Pepe şu anda bulunduğu destek seviyesinden bir sıçrama alıp üstünde bulunduğu bu alçalan direnç seviyesini kırmayı başaramazsa kesinlikle Pepe'de gerçekten ciddi sorunlar oluşacaktır ve fiyatta ciddi düşüşler görebileceğiz. Ayrıca Market Spotter burada yaklaşık olarak on dokuz saat önce bir short pozisyon sinyali ver ve Pepe'de yaklaşık olarak yüzde otuz yedilik bir düşüş yaşadık bile. Sizler de Market Spotter'ın bütün özelliklerini görmek istiyorsanız yirmi dört saat boyunca ücretsiz kullanmak için aşağıda açıklamada verdiğim bağlantıya giderek ücretsiz kullanabilirsiniz yirmi dört saat boyunca. Tek yapmanız gereken isminizi ve TradingView'daki, e, kullanıcı adınızı bırakmanız. Böylece yirmi dört saat boyunca ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Peki sizler Pepe hakkında ne düşünüyorsunuz? Pepe sizce buradaki direnç seviyesini kırıp yükselmeye devam edebilir mi? Yoksa kesinlikle aşağıdaki seviyelere düşüp büyük fiyat kayıplarına uğrayacak mı? Yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın lütfen. Evet, şimdi sizlerle Pepe hakkında bir haberden bahsetmek istiyorum. Bir kripto balinası Pepe'yi spekülasyon yaparken, e, Pepe'de spekülasyon yaratırken daha doğrusu beş yüz bin dolara yakın para kaybetmiş. Bundan bahsediyoruz. Bir klip kripto balinası dokuz yüz altmış iki milyar tane Pepe yaklaşık olarak yetmiş Bitcoin ve dört yüz yetmiş Ethereum ödeyerek, e, dokuz yüz altmış milyardan fazla, e, Pepe satın almış. E, bu da yaklaşık olarak üç milyon dolara yakın bir fiyat ediyor. Şu anki Pepe'lerin değeri ise ortalama iki buçuk milyon dolar civarında. Yaklaşık olarak şu anda beş yüz kırk bir bin dolarlık bir, e, total zararda olduğundan bahsediliyor burada. Bence Pepe Coin zaten Binance listelemesinden sonra çok gereğinden, yani değerinden daha fazla bir fiyata ulaştı. O yüzden yaklaşık olarak yüzde ellilik bir düzeltme gördük Pepe'de. Ee, daha fazla Pepe ile ilgili güncellemeler, bilgilendirme videoları istiyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Ayrıca Market Spotter dediğim gibi açıklamada verdiğim bağlantıya giderek sadece kullanıcı TradingView kullanıcı adınızı vererek, e, yirmi dört saat boyunca ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Evet, bugünün videosu bu kadardı. Beni gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.